Hoş geldiniz canlı yayınımıza. Bugün sizlerle Arinnanda Otel Çeşme'yi hem gezeceğiz hem de bir talihli çiftimize dilediği bir odada konaklama hediyesi vereceğiz. Bugün çok değişik bir şey seyredeceksiniz. İlk kez açılmamış, hazırlık yapılan bir oteli göreceksiniz. Hep bizi en harika halimizle seyrediyorsunuz ama bu sefer ev halimizle yakalanacağız size. Buyurun. Ben müsaade ederseniz maskemi çıkaracağım. Çünkü etrafımdaki diğer herkes maskeli. Öncelikle otele giriş yaptığınızda resepsiyona karşılaşacaksınız. Şu anda tabii arkadaşlarımız eğitimdeler. <laughs> Henüz hazırlanmadı. Arkasından da sizi yeşillikler içindeki avlumuza götürüyorum. Dikkat edelim. <laughs> Merdivenlerimiz biraz var. Otelimiz kervansaray mimarisinde dekore edilmiş ve inşa edilmiş bir otel. kırk altı odamız mevcut. Ve Boyalık mevkiindeyiz bilmeyenler için. Çeşme, Alaçatı ve Ilıca'nın tam ortasında, bir üçgenin ortasındayız. Burası da kahvaltılarınızı yapacağınız harika avlumuz. Odalarımızı, e, bütün kapıları dışarıya açılıyor. Genel olarak doğal havalandırması olan bir otelimiz var. Kapalı alanlarımız yok denecek kadar az. O yüzden de e, özellikle bu e, geçirdiğimiz kötü günlerde demek istemiyorum ama pandemi süresince <laughs> klima e, kullanmak istemiyorsanız bizi rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu an hala daha her yer her yerde. Şuradan geçelim mi taşların içinden? <laughs> Haftada iki gün, bazen üç gün yemyeşil çimlerin üzerinde yoga yapabileceksiniz. Zeytin ağaçlarımızın altında harika bir oksijenle güne başlayabileceksiniz. Muzlarımız, ayçiçeklerimiz, kendi bahçemizden zeytinlerimiz var. Zeytinyağlarımız bu arada kendi mahsulümüz, kendi üretimimiz. Bu katta bulunan odalarımız da bahçeli odalarımız, hepsinin hamağı var. Hızlı mı yürüyorum? <laughs> Kameraman arkadaşıma yardımcı olmak istiyorum çünkü o geri geri gidiyor. Şimdi havuz alanlarımıza da geçeceğiz.
Bu arada havanın güzelliğini söylemiyorum. Yani ne kadar güneşli ve harika olduğunu görüyorsunuzdur. Evet, havuzumuza çıkalım. Sizi havuzda bir sürpriz bekliyor. Havuzumuz boş çünkü. Evet, havuzumuzun temizlik ve <laughs> hazırlık aşaması devam ettiği için şu anda havuzumuz boş. Haziran'ın ilk haftasında açılış planlıyoruz. Ee, bütün sertifikalarımızı, belgelerimizi bu hafta ve önümüzdeki hafta içerisinde tamamlıyoruz. Sizlere en iyi şekilde hizmet edeceğiz. Havuzumuz da dolu olacak tabii o zaman. Şimdi yavaşça değil, hızlıca koşarak <laughs> neredeyse çekiliş yapacağımız alana doğru gidiyorum. Kaç kişi katılmıştı? Ben yani bin beş yüz tane yorum gördüğümü hatırlıyorum en son. Epey katılımcımız var. O yüzden teşekkür ediyoruz ilginize de. Şimdi sizi müthiş bir deniz manzarasıyla çekilişe bekliyoruz. Maskemi de takayım. Bu arada eğer soru varsa yanıtlayabilirim. Soru yoksa da maskemi takayım. Kaç kişi katılmıştı?
Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz. Çekilişimize e, şu an